Sevgili arkadaşlarım, bugünkü konumuz aşk konusu olacak arkadaşlar. Arkadaşlar, sevdiğin kişi seni terk mi etti ya da seni bıraktı mı sebepsiz yere ve pişman mı ettirmek istiyorsun arkadaşlar? O zaman gelin size 6 maddeye sayayım arkadaşlar. Bu 6 madde sevdiğiniz kişiyi tekrar sizi özletip size geri getirtecek arkadaşlar. Ve pişman mı ettirmek istiyorsunuz? O zaman bu videoda doğrusunuz arkadaşlar. Lütfen dinleyin. İlk öncelikle arkadaşlar, ilk maddemize geçiyoruz. İletişim kurma arkadaşlar. Biliyorum arkadaşlar, insan ayrıldıktan sonra sevdiği kişiyi merak ediyor, özlüyor, acaba ne yapıyor diye soruyorsun. Ya da ayrıldıktan sonra çok kişi şu hatayı yapıyor mesela. Hemen sosyal medyadan, Instagram'da olsun, WhatsApp'tan olsun hikayesine bakıyor. Ya da ne bileyim, hani sürekli kontrol ediyor, sürekli yani bakıyor yani. İçi rahat etmiyor, kıpır kıpır ediyor. Yani sürekli onun ne yaptığını merak ediyor. Ya da sahte fake hesaplardan sürekli mesela onu takip etmeye başlıyor. Ne yapıyor? Acaba kimi takip etti? Acaba kimleri beğendi? Ya da şunu bunu diye hep merak ediyorsun ve ne yapıyorsun arkadaşlar? Aslında büyük hata yapıyorsun. Çünkü sen sevdiğini kendine çekeceğin zaman daha çok geri tepiyorsun sevdiğin kişiyi. Bu yüzden arkadaşlar iletişimi kurma. Çünkü ayrıldığın zaman bırak da o ayrılan kişi, yani senin hani sevdiğin kişi senden ayrılmak istemiş ya da sana hissiyata kalmamış ya da ne bileyim her ne sebeptense artık ona bu fırsatı verin, düşünmesini bırakın. Bu fırsatı verin, düşünmesini bırakın. Yani ona o zamanı tanıyın. Bırakın düşünsün, pişman olsun, sizi özlesin. Yani o fırsatı verin. Sürekli yani nasıl desem rahat bırakın. Yani çoğu kişi şu hatayı yapıyor. Mesela direkt ayrılır ayrılmaz içindeki şeyleri hep dökmeye başlıyor ya da saydırıyor ya da bilmem ne yapıyor. En büyük hata bu arkadaşlar. Çünkü daha çok sevdiğiniz kişiyi kazanacağınız yere daha çok geri tepiyorsunuz. Bu da en büyük hatanız zaten arkadaşlar. Çoğu kişi bu hatayı yapıyor sevdiği kişiye. Bu yüzden kaybediyor çoğu kişi arkadaşlar. Dolayısıyla bize ne yapmamız lazım? İletişimi kurmuyoruz arkadaşlar. Sakin, sabırlı oluyoruz ve karşımızdaki kişiyi bu zamanı tanıyoruz, veriyoruz, bırakıyoruz ki sizi özlesin, düşünsün bir kere, yaptığı hataları, size söylediği sözleri olsun ya da ne bileyim ne olursa olsun bir düşünsün, pişman olup sizden özür dilesin arkadaşlar. İkinci maddemize geçiyoruz arkadaşlar. Tepkisiz kalın. Şimdi arkadaşlar soracaksınız, tepkisiz kalın. Ne yönden diye soracaksınız. Arkadaşlar mesela çoğu zaman ayrılan kişiler sosyal medyada, Instagram olur, WhatsApp olur, hikayelerine laf sokucu videolar koyuyorlar ya da müzikler olsun ya da bilmem ne olur.
Ya da işte sen beni bıraktın, işte gittin, işte dayanamadım, işte yaranamadım, değer verdim, şöyle böyle yaptım, olmadı falan filan diye insanlar birbirine laf sokacak şeyler paylaşıyorlar. Hikayelerin olur falan filan, videolar paylaşıyorlar, resim paylaşıyorlar, sözler işte. Bu işte mesela sevdiğiniz kişi eğer size laf sokacak videolar ya da sözler paylaşıyorsa eğer sosyal medyasında sayfasında tepki vermeyin arkadaşlar. Çünkü tepki vermeniz yanlış olacaktır. Onu daha çok sevindireceksiniz, daha çok güçlendireceksiniz. Yani daha çok siz haklıyken onu haklı çıkartacaksınız. O haksızken de siz onu haklı çıkartacaksınız arkadaşlar. En büyük hatalardan bir tanesi bu. Bu yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Eğer sevdiğiniz kişi sosyal medya hesaplarından eğer böyle bir şey paylaşıyorsa ne yapıyoruz? Tepki vermiyoruz arkadaşlar. Çünkü siz kalitenizi gösterin arkadaşlar. Siz kaliteli olduğunuzu gösterin karşındaki kişiye. Üçüncü maddemize geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar boş durmayın. Çünkü boş durmak iyi bir şey değil arkadaşlar. Boş durduğunuz zaman sürekli sevdiğiniz kişi zaten otomatikman aklınıza gelecek. Bu yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Hedef koyuyoruz kendimize. Örnek veriyorum, spor olur. Ondan sonra para kazanmak olur, çalışmak olur. İşte araba almak istiyor olabilirsiniz. Mesela bu da bir hedef. Ya da işte şu alt, mesela örnek veriyorum 6 ay içinde zayıflayacağım, kilo alacağım, kas yapacağım, bir hedef koyabilirsiniz. Ona odaklanabilirsiniz. Ya da okulunuz varsa bir meslek yapıyorsunuz ya da üniversiteye gidiyorsunuz, şunu bunu yapıyorsunuz, ona odaklanın. Yani siz sürekli boş durmadıkça bir şeylerle uğraştığınız zaman arkadaşlar ne olacak? Otomatikmen özlediğiniz, o sevdiğiniz kişiyi zamanla zaten unutmaya başlayacaksınız. Veya yani sürekli aklınıza gelmeyecek, sizin için daha iyi olacak. Çünkü çoğu kişi şu hatayı yapıyor arkadaşlar. Ayrıldıktan sonra sürekli işte depresyona giriyor. Kadın ola erkek ola fark etmiyor. Depresyona giriyor direkt. Kendisini yemeğe konsantrasyon oluyor. Sürekli yemek yiyor, yiyor, yiyor. Ne oluyor? Yemek yedikçe, kilo aldıkça daha çok depresyona giriyor bu kişi. Dolayısıyla bu da bir hastalık. İyi bir şey değil arkadaşlar. O kara deliğin içinden bu sefer de çıkmamaya başlayacaksın. Ya da sürekli 24 saat boyunca uyuyor. Bir şey yapası gelmiyor. Halsiz, ölü gibi. Yani arkadaşları mesela dışarı çağırıyor, gitmek istemiyor. Ya da örnek veriyorum ailesi gel beraber yemek yiyelim diyor. Yemek yemek istemiyor. Ya da örnek veriyorum gel şunu bunu yapalım diyor. Yapmak istemiyor. Sürekli halsiz, yani bir şey yapası gelmiyor. Sürekli kendi yani salmış vaziyette arkadaşlar. Bu yüzden de arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar, bunu geçmeden, yani dördüncü maddemize geçmeden önce. Her zaman ilk önce kendinize değer verin arkadaşlar. Eğer siz kendinize değer verirseniz, siz kendinizi ilk önce değerli görürseniz, inanın ki dışarıdaki kişi de size otomatikmen değerli bakacak. Yani onların gözünde değerli gözükeceksiniz. Ama çoğu kişi ne yapıyor işte, karşı tarafa sürekli değer veriyor, daha çok ilgi veriyor, işte şunu veriyor, bunu veriyor. Sürekli ilgi ver ver ver.
Sürekli değer ver ver ver. Ne oluyor? Kendisi otomatikmen değersiz olmaya başlıyor. O yüzden ne yapmanız lazım? O yüzden de bir insana fazla ilgi, sevgi vermeyeceksiniz. Yani hak ettiğinden fazlasını vermeyeceksiniz. Bir insanın limiti vardır. Limitini geçmeyeceksin. Karşılıklı her şey arkadaşlar. Yani o sana ne kadar veriyorsa sen de ona o kadar vereceksin. Yani o sana %50 veriyorsa siz %50 verin. Ama o size %50 verip de siz %100 veriyorsanız o zaman bu yanlış arkadaşlar. Çünkü belirli bir zaman sonra siz onun gözünde değersiz olmaya başlayacaksınız ve artık sıkılmaya başlayıp sizden uzaklaşmaya başlayacak. Siz onun gözünde ilgisiz, yani ilgisiz derken değersiz olmaya başlayacaksınız. Gözünde yani artık bir anlamı kalmayacaksınız o kişinin arkadaşlar. Bu yüzden ne yapacaksınız? Yani o siz karşınızdaki kişi %50 veriyor, siz de %50 vereceksiniz. Yani karşılıklı arkadaşlar. Yani bu denge tutmanız lazım. Eğer bu denge tutarsanız ve bunu böyle yaparsanız inanın ki eğer siz kendinize değer vermeye başladıktan sonra inanın ki insanlar kim olursa olsun, erkeği olsun kadın olsun, bu sefer aile içinde de olabilir. Karşındaki gelelim arkadaşlar şimdi 4. maddemize. Arkadaşlar ortalıktan kaybolun. Sevdiğiniz kişiyi biraz merak ettirin. Yani bazen mesela sürekli diyelim mesela sürekli sosyal medyada hesabına mesela hikayene sürekli bir şeyler mi paylaşıyorsun? Bir anda kes, hiçbir şey paylaşma. Bir an ortalıktan kaybol. Yani karşındaki kişi seni sürekli hani merak etsin o anda. Desin, aklısına şu gelsin yani. Acaba ne yapıyor? Nereye gitti bu çocuk? Ne yapıyor acaba? Sürekli yani merak etsin, merak içinde olsun. Bu yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Belirli bir süre bir şey paylaşmıyoruz. Ortalıktan kayboluyoruz. O arada ne yapacaksın mesela biliyor musun arkadaşlar? Hedefinize konsantrasyon olacaksınız. Hedefinize doğru yürüyün. Hedefinize odaklanın. Gidin spor salonuna gidin, dışarı çıkın, arkadaşlarınızdan gezin. Dışarıda dertleşin, arkadaşlarınızdan dertleşin ama evde durmayın. Ortalıktan kaybol arkadaşlar. Yani sosyal medyaya bir müddet mola verin. Bir şey paylaşmayın. Anlatabiliyor muyum? O karşıdaki kişiye, yani sevdiğin kişiyi merak hani duyuracak biliyor musun? Merak içinde olacak. Sürekli merak edecek. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Sizi artık hani araştırmaya başlayacak. Fake hesaplardan, sahte hesaplardan sizin hesabınıza girip size bakacak. Ondan sonra da işte başka belki de arkadaşlarınızdan hani doğru size ulaşabilmeye çalışacak. Onlardan bilgi almaya çalışacak sizin hakkınızda. Bunları bu yüzden yani ne yapıyoruz? Ortalıktan kayboluyoruz arkadaşlar. Yani merak etsin. Merak ettirin daha doğrusu. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar 5. maddemize. Ortaya çık ve iyi gözük arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Şimdi ortalıktan kaybolduk. Değil mi? Hani merak etti. Ondan sonra da bir müddet mola verdik. Sosyal medyaya bir şeyler paylaşmadık, yazmadık, koymadık. Yani hikayemize hiçbir şey paylaşmadık ya da sayfamıza. Şimdi gelişmiş halinizle bir anda Sosyal medyanızda, hesabınızda bir şeyler paylaşmaya başlayın. Yani gelişmiş halinizi paylaşın. Desin ki sevdiğiniz kişi ya da desin ki şunu desin, yani ona pişman ettireceksiniz ya. Desin vay be, ben bu kişiyi nasıl kaybettim? Ya da bu çocuğa ne oldu? Yani benden ayrıldıktan sonra bu çocuğa neler oldu? Şey düşünüyor şimdi. Ya şimdi ayrıldık ya. O yüzden yani şimdi kendini salmıştır, bırakmıştır. Yani şunu bunu yapmamıştır, bu yapmıyordur, hedeflerini salmıştır. Her şey yani kendini böyle, anlatabiliyor muyum? Ama siz böyle yapmamanız lazım. Siz ne yapacaksınız? Daha çok güçlü bir halde çıkacaksınız onun karşısına. Bu yüzden de gelişmiş halinizden çıkacaksınız arkadaşlar. Desin ne oldu lan bu çocuğa? Hani biz bundan ayrıldık. Ben bunu ağlıyor, sızlıyor, hani üzülüyor diye sanıyordum diye düşünecek. Ama demek ki ayrılık ona daha iyi gelmiş diye kendi kendine böyle sorular sormaya başlayacak kafasında. Artık hatayı kendisinde aramaya başlayacak. Diyecek ki demek ki hata bendeymiş, bu çocuk bu yüzden böyle böyleymiş diye diyecek. Bu yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Gelişmiş halimizden çıkıyoruz onun karşısına. Şimdi gelelim arkadaşlar 6. maddemize. Şimdi dedik ya, bu maddeleri saydık. İşte diyelim ki şimdi sevdiğiniz kişi geri geldi. Yazdı size, mesaj attı. Arkadaşlar şu hata var. Şimdi eski sevgili tekrardan yazdığı zaman, şimdi ben örnek veriyorum, mesela eski sevgiliniz yazdı ki tekrar buluşalım mı? Ya da tekrar dışarı çıkalım mı? Ya da telefonla konuşalım mı? Ya da şunu bunu yapalım mı? Diye mesela örnek veriyorum, bir şey yazdı, soru sordu size. Ama çok kişi hata yapıyor. Nerede biliyor musunuz? Sürekli her şey evet diyor. Siz evet dediğiniz zaman en büyük hata yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ona şunu göstertebilmeniz lazımsınız. Onsuz da yapabildiğinizi, sizin kaliteli bir insan olduğunuzu göstermeniz lazımsınız karşı tarafa. Çünkü pasif göstermemeniz lazımsınız. Ama sen her şey evet dediğin zaman ne oluyor? Karşındaki kişiye zaten neden kaybetmiştik bu kişiyi zaten? Çok değer verdiğimizden ve gözünü artık değersiz olmaya başladığımızdan dolayısıyla kaybetmiştik. Bu yüzden de ne yapıyoruz? Pasif gözükmememiz lazım. Bu yüzden ne yapmamız lazım? Her şeye evet dediğimiz zaman ne olacak? Aynı duruma geleceğiz. Yine ayrılacağız. Şu bu olacak. Yani gözünde yine tekrar değersiz olmaya başlayacağım. Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Her şeye evet demiyoruz. Bırakın da o yazsın, yazsın, yazsın. Hani siz tabii ki her şeye evet demeyeceksiniz. Bırakın yazsın, döktürsün. Ama siz orada o anda olgunluğunuzu, kalitenizi gösterin. Çünkü siz orada olgunluğunuzu, kalitenizi gösterdiğiniz zaman karşı taraf bir anda şok olacak. Anlatabiliyor muyum? Diyecek ki ya dün bensiz yapamayan bu çocuk, benim için ölen bu çocuk ne oldu da bir anda böyle bana buz kesildi ya da böyle böyle oldu.
Kendisi böyle istedi. Hak etti. Ve de pişman ettirmek istiyorsunuz ya. Yazdığı zaman yazsın mesela, her şeyi anlatsın, döktürsün. Sorunlarını anlatsın ama açıklama yapma. Açıklama yapma arkadaşlar. Her şeye evet demeyin. Biliyorum o anda içiniz kıpır kıpır ediyor. Yazmak istiyorsunuz. O anda ona nasıl zaten hani nasıl olsa çok özlemişsiniz. Çok hani onu direkt böyle yazmak istiyorsunuz. Evet demek istiyorsunuz ama yapmayın arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman kazanacağınız yere daha çok kaybediyorsunuz sevdiğiniz kişiyi. Bu yüzden de bırakın. Biraz soğukkanlı olun. Sizi kaybeden o kişi o değil mi? Evet. Bu yüzden ne yapıyoruz? Aynı şeyi ona da yaşattırmamız lazım ki bizi daha iyi anlayabilsin, bize daha değer verebilsin. Yani onun gözünde değerli olabilmemiz için sevdiğiniz kişinin siz ilk önce değerli olmanız lazımsınız o kişinin gözünde. Bu yüzden ne yapıyoruz? Karşımızdaki kişinin yani her şeye dediği bir şey dediği zaman, bir şey sorduğu zaman her şeye evet demiyoruz. İlk önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Dediğim gibi ilk önce kendimize değer veriyoruz. Ondan sonra karşı tarafa. Eğer kendimiz değer vermeye başladığımız zaman zaten otomatikmen karşı taraf, yani karşı tarafın gözünde artık değerli olmaya başlayacağız. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Maddemizin sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah videom faydalı olmuştur size.